Merhabalar, ben Burak Güler. İstinye Üniversitesi Uçak Teknolojisi Programı'nda öğretim görevlisiyim. Bu videoda kutAL projesi hakkında sizlere bilgi vereceğim. Hava araçlarının yerden yüksekliğine irtifa denilmektedir. İrtifayı gösteren göstergeye altimetre denilmektedir. Günümüzde yaygın olarak irtifa statik port adı verilen sensör ile ölçülmektedir. Bu ölçüm burada helikopterimizin burun tarafında ve yolcu uçaklarında yine aynı şekilde burun tarafında görüldüğü gibi statik port sensörü aracılığıyla elde edilmektedir altimetre verileri. Statik porttan ölçülen ortamın vakum basıncı pnömatik bağlantılar sayesinde burada helikopterimizin içerisinde mevcut olan altimetre göstergesine iletilmektedir. Eski uçaklarda bu bordo aleti olarak helikopterde mevcut iken şu an yeni nesil uçaklarda LCD ekranda Primary Flight Display'de altimetre verilerini görebilmekteyiz. Uçuş sırasında burada görmüş olduğunuz statik portta donma olabilir, buzlanma olabilir, tıkanıklık olabilir. Aynı zamanda altimetrenin kendi iç mekanizmasında hasar meydana gelebilmektedir. Pilota şu an günümüzde uçuş sırasında bunu bildiren uyarı mekanizması bulunmamaktadır. Pilotlar yedek gösterge ile ana göstergeyi görsel olarak kontrol ederek bunun farkına varması gerekmektedir. Bizler kutAL projesi olarak uçuş sırasında bu sorunları tespit ederek pilotlara ikaz olarak vermekteyiz. Günümüz yolcu uçaklarında bu şekilde pilotların ekranında burada gördüğünüz gibi uyarılar mevcuttur. Burada görmüş olduğunuz ekranın alt kısmında warningler görülmektedir. Bizler de amber renkli olarak buraya statik portun tıkanıklık olabileceği, altimetrenin hasarlı olabileceğini pilotlara uyarı olarak verebilmekteyiz. Sonuç olarak pilotların iş yükünü azaltmaktayız. Şu anda İstinye Üniversitesi Erciyes Üniversitesi ortaklığında patent başvurumuz mevcut. 2023 yılında başvurduk. Yakın zamanda da tescilini beklemekteyiz. Aynı zamanda Havelsan'ın AIJet BIG programı kapsamında bu projeyi birlikte yürütmekteyiz. Havelsan dışında Roketsan, Aselsan, TUSAŞ, TÜBİTAK Bilgem gibi firmalarla görüşmeler halindeyiz. Patentimizin Türkiye'deki savunma sanayi firmalarının devredilmesi ve Türk havacılığına kazandırılması için elimizden geleni yapmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.